Enstitüde üretilen üzüm çekirdeği yağı satışa sunulacak. Tarım ve Orman Bakanlığı, Tekirdağ Bağcılık Araştırma Enstitüsü Müdürlüğü, koruk suyu, pekmez, aronyalı üzüm suyu gibi ürünlerinin yanına üzüm çekirdeği yağını da ekledi. Enstitüde geçen yıl başlatılan çalışma kapsamında üzüm çekirdekleri sıkım makinesinden geçirilerek yağ elde ediliyor. 50 mililitrelik cam şişelere doldurulan yağ, enstitünün kendi mağazalarında yılbaşından sonra satışa sunulacak.
Üzüm çekirdek yağı 3 senedir üretmeye başladık. Onun öncesinde sadece üzümün posa olan kısımlarından çekirdek üretimimiz vardı. Sonrasında bu çekirdeği nasıl değerlendirebiliriz diye araştırma yaptığımızda esas önemli olan kısmı bir de yağı. Bu yağı çıkartmak için bir yeni makine aldık. Soğuk sıkım makinesi. Bununla üretimimiz sırasında, üzüm suyu üretimimiz sırasında atık olarak görülen posadan ilk olarak çekirdek elde ediyoruz. Bu çekirdek ve çekirdekleri işleyerek soğuk sıkım makinesinde çekirdek yağı ve yine çekirdeğin unu dediğimiz kısım elde ediliyor. Şu an için 200 kilo kadar çekirdeğimiz oluyor bizim genel olarak üretim sezonumuzda. Bu 200 kilodan %10 oranında yağ çıkıyor. %10-11 civarında. Yani 20 litre kadar çekirdek yağı elde etmiş oluyoruz.
Peki kaç?
Çekirdek yağı özellikle kozmetik sanayinde çok aranılan bir yağ. Yaşlanma karşıtı olarak, yani derideki kolajenleri aktive ederek yaşlanmamızı, o ince çizgileri yok etme özelliğinden dolayı tercih ediliyor. Aranılan bir yağ. Kozmetik sanayinde özellikle sıklıkla kullanılıyor. Tabii sadece kozmetikte değil, ilaç sektöründe, çeşitli ilaçların bileşiminde de bulunuyor çekirdek yağı. Aynı zamanda gıda maddesi olarak da tüketilebiliyor. Kaliteli yağlar sınıfında çekirdek yağımız. Doymamış yağ asitleri yüksek oranda mevcut olduğu için bunu tüketmemizde de sakınca yok. Gelen ve biz bunu nasıl yapabiliriz, çekirdek yağı elde etmek istesek nasıl elde edebiliriz diye diyen kişilere, üreticilerimize yardımcı oluyoruz. Teknik desteğimizi her zaman veriyoruz. Çekirdek yağını enstitümüzün bulunduğu kurumdaki satış yerinde ve Tekirdağ İl Merkezi'nde bulunan satış reyonumuzda bulabilirsiniz.